Yani sonuçta o senin öz baban. En fazla ne yapabilir ki benimle evlendin diye?
Yavrum ben bunu sana daha önce de söyledim de sen nedense bana inanmak istemiyorsun. Bu adamın beni vurmuşluğu var. Ya ben küçücük çocuktum. Bir yaramazlık yapardım. Bu herif beni köpek kulübesine bağlardı ceza olsun diye.
Köpek kulübesine.
Annemi de o öldürdü.
Ne?
Yani bir kanıtım yok ama biliyorum. O yaptı. Annemin kaza yaptığı arabayı kurcalattı.
Babanın böyle biri olması nasıl bir şeydir bilmiyorum. Yani tahmin edemiyorum. O zaman gerçekten haklısın korkmakta.
Korktuğumu nereden çıkardın?
Korkmuyor musun?
Korkuyorum. Ama baba katili olmaktan korkuyorum. Artık bana zarar veremez o herif. Yapacağı her şeyi yaptı zaten. Hakikaten lan. Dövdü, vurdu, eziyet etti. Her şeyi yaşadım ben. Şimdi eziyet etmenin başka yolunu bulmuş herif.
Artık dövemez çünkü seni. Vuramaz. Ya da köpek kulübesine bağlayamaz.
Eksikliğini başka yerden çıkartıyor şerefsiz. Ama bu sefer öyle olmayacak o iş. Ona bu zevki yaşatmayacağım. Baba. Baba seninle konuşmamız lazım.
Kulağıma bir şeyler çalındı Enver. Silah işine girmişsin.
Girdim, evet.
Silah ve uyuşturucu yok demiştim.
En çok para bunlarda baba.
Bu para meselesi değil, prensip meselesi.
Ne prensibi ya? Köpek kulübesinde insan besliyorsun sen.
O hak etti. Ama uyuşturucuya alıştırılanlar masum insanlar.
Ya bırak insanlar paralarını ne istiyorlarsa onu harcasınlar. Sonunda öleceklerini bilmiyorlar mı? Bize ne? Herkesi kontrol edemezsin baba.
Herkesi değil. Bir tek seni kontrol etsem yeter.
Hayır baba. Beni de kontrol edemeyeceksin artık. Yetti. Kimi istersem onunla evlenirim. Yağmur'u seviyorum ben, onunla evleneceğim.
Enver, bunu yapmaya kalkarsan sonuçlarına da katlanırsın.
Katlanırım. Bakalım ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Sonuçlarına katlanacakmışım. Kılları kadayıf olmuş, hala beni tehdit ediyor aklınca. Sonuçlarına katlanacakmışım. Asıl sen katlanacaksın lan sonuçlarına. Gariban.
Efendim abi?
Oğlum bu kesmedi lan beni. Benim bir şeyler yapmam lazım. Bu bize arsasını satmayan bir <laughs> hani. Babam dokunmayın dedi. Neydi o? Bir şeyinin bir şeyiydi.
Tamam, hatırladım. Hatırladım abi.
Sen bizim adamları topla da bir kafa göz kıralım bakalım. Benim bu enerjiyi atmam lazım bir yerlerde.
Tamam abi, arıyorum.
Hayırlı işler.
Ne oluyor lan? Ahıra mı giriyorsunuz?
<laughs> Bir şey yok mu oğlum? Biraz dans edelim dedik. Şu itlerini pistten çek de pist boşalsın, şöyle rahat rahat dans edelim.
Sen ne diyorsun Enver? Babana saygım var. Ama kimse benim mekanıma böyle dalamaz. Anladın?
Sen merak etme. Yakında burası benim olacak.
Ekber babanın bundan haberi var mı? Buraya dokunma demişti sana.
Heh, işte ben de tam o yüzden dokunmaya geldim. Artık Ekber Baba yok. Enver var. Benim ismim Enver Baltacı. Kimseden izin almama gerek yok. İstersem alırım burayı.
Emin misin?
Eminim.
Babana dua et.
Ziya. Şu müziğin sesini aç oğlum. Sen gel. Saldır. Saldırsanız oğlum. Saldır lan! Saldır! Sıkın lan! <laughs> Güzel. Gel. Gel buraya. Gel. Söyle. Söyle lan! Söyle lan!